Belki onun bir işarettir.
Aa, olabilir.
Olabilir.
Çifte bilinç.
Hadi hayırlısı neyse olsun.
Programdan arıyorum.
E aç biz de bir de programdan. <laughs> Açsana hoparlörü ya. Ne diyor, açsana.
Tamam, sağa çek. Araba sürüyorum diye.
Ama bunları duymamız lazım. Ne oldu? Müsait mi değilmiş?
Aslı Hanım, isterseniz damat Yunus Bey müsait olana kadar videoları izlemeye devam edelim.
Lütfen. Neyse gelinimiz çıktı ama kızdı mı
Evet.
Evet.
sanki biraz?
Evet.
Ha?
Sanki bir şey oldu ama tam
Sanki
Bir, bir şey olmuş gibiydi
anlayamadım.
Gerginlik var ama.
aslanım.
Hay Allah ya, belki çocuk müsait değildir.
Evet.
Yani bunda bir sıkıntı yok, olur öyle şeyler.
Olabilir. Belki iş yerinde falansa.
Evet.
Ama bizim kız otoriter bir kız ya.
Evet. Sinirlendi galiba.
Sinirlendi. Acaba hazır ol bekle arayacağız dedi de müsait mi değilim dedi, bozuldu şimdi.
Belki de.
Tatlıya bağlanır inşallah.
İnşallah.
Eylem şey bir kız, e, kararlı, ne istediğini bilen net bir kız.
Evet.
E, o biraz gerildi bence bu duruma.
Evet, keskin bir bıçak.
Belki stres de vardır bugün ev sahibi olmasından kaynaklı.
Evet.
Kesinlikle. E, son gün, final günü, heyecanlı.
Evet. Yorgunluk. Evet.
Nasıl dış ses?
Aslı Hanım, gelinimiz bir sorun olmadığını söyledi. Zaten gelmek üzere. Dilerseniz biz görüntüleri izlemeye devam edelim.
Evet.
Tamam. Bu düğün herhalde.
Yok ya.
Yo, nişan,
Söz, söz herhalde.
Söz mü? Ha, beyaz gibi gördüm buradan.
söz nişan gibi duruyor.
Ekran parladı.
Ha, istemeye gelmişler.
Evet, ben de.
Ha, heyecanlı bekleyiş.
Vay vay vay, gülleri
Ha,
Hanımaya bak sen hele.
görüyor musunuz?
Vay.
evet.
Ay ne gül ne gül, kaç tane gül o öyle.
Bayağı dolu dolu.
Ay çok
Yüzden aşağısını kabul
Bir de gel
güzel.
etmemiştir.
aslanım diğerlerine de veriyor.
Ay Eylem, gel aşkım, o ne
Evet.
Kaç tane gül geldi istemedi.
kaç tane gül var orada Eylem.
Saymadım aslanım, bereketi kaçmasın.
Gel gel, kaçmasın hayatım gel.
Yüzden aşağı yok sanki. Belki daha bile fazla.
Ay.
Evet, bayağı dolu dolu duruyor.
Güzel.
Yüzden fazla da.
Evet.
Bayağı fazla.
Evet.
En çok gül mü seviyorsunuz?
Gül seviyorum.
Aslı Hanım, gül seven gelinimizin maşallah yüzünde de güller açıyor.
Ha şey yolunda mı?
Burası evi herhalde.
Her şey yolunda aslanım. Ben biraz yoruldum da bir hafta boyunca.
Ay kıyamam
Evet.
Yorgunluk.
sana ben.
Hı hı.
Şimdi sen onu hazır bekle dedin <laughs> kesin damat beye.
Evet.
O da bir yere gitmiş.
Kapıda bekliyordu aslında.
E nereye gitti?
<laughs>
Ona mı ağladın, şey üzüldün?
Ha, burada mıydı?
Böyle gözlerin doldu hemen.
Üzüldüm. Gözümde olmadı da şey oldum. Boğazım kurudu, su içmeye gittim.
Hı.
Sinirlendin, sus. İtiraf et, kızdın. Otoriter gelinsin.
Evet.
Çocuk kapıda mı bekleyecek seni?
Ya beklesin, işi ne?
Uuu. Vallahi benimki de beklemez.
Hanımı.
Bak söyleyeyim net, benimki de beklemez. Hiç kızma yani eşine, tamam mı hayatım? Bakayım, bakayım.
Kızma.
Hele bakayım kim gelmiş.
İsteme.
Eylemin sinirleri gelmiş. Hele bakın kim gelmiş.
Eylemin sinirleri gelmiş.
Sinirleri gelmiş.
Ay, kovalama sinirleri, kovalama sinirleri. Hadi gel bir daha deneyelim.
Arayalım. Otobandaydı ama.
E yani normal. Hoparlörü de açık tut, biz de duyalım.
Hadi inşallah bu nazar boncuğu olur, alırsınız altınları.
Hadi inşallah.
Aynen öyle.
Çok doğal biliyorsun. Bizde sıkıntı yok. Adam otobanda olabilir ya. Kociş yazmış, kociş.
Çok romantik.
Merakla bekliyoruz şu anda.
Müsait değil herhalde. Tamam, ben altını istemiyorum.
Aa.
Ama olmaz Eylem, sen de hakkın.
Aa. Ne iş yapıyordu kocan?
Bir sürü işi var.
E ne yap? Nasıl ya?
Nakliye, halı
Adam oradan oraya
Ben <laughs> nasıl
dükkanı.
koşturmaktan demek ki.
yani?
Deme.
Serbest meslek mi yapıyor?
Deme.
Nakliyeci ortak tabii.
Ama çocuk haklı aşkım ya.
Halı dükkanı var. Motor kuryelik yapıyor.
Bugün cuma. Çocuğun işleri yoğun. Olabilir, biz deneriz daha sonra.
Olabilir. Evet.
Biraz düğünü falan izleyelim. Sen ne işle meşguldün hayatım?
İzleyelim.
Ben e, müşteri hizmetlerinde çalışıyorum.
Ha.
Hmm.
Ha güzel.
Yaklaşık dört buçuk yıldır devam ediyorum şu anda.
Güzel. Ay çok güzel. Evet, kendini toparladın, iyisin.
İyiyim aslanım, hiç yıkılmadım, ayaktayım.
Hoşsun. Kocam bir telefona bakamadı diye.
Seni
<laughs>
Bence de, bence de.
kolay yıkama, yıkmamalı tabii ki.
O bence sana dönecek. Şu telefonu şuraya koy da çaldığını duyalım.
Aslında kapıdaydı bir saattir.
Ee, ay canım benim.
Evet.
Çocuğun işi çıkmış aşkım.
Sonra ben telaştan onu içeri alamadım. Kalabalık ya burası biliyorsunuz.
Küstü mü sana?
Küsmez yok. Öyle şeyler yok aramızda.
Ha.
Şey, çok naiftir o, çok kibar beyefendidir.
Çok kibar.
Çok.
Ee, ay vallahi ben de dedim.
O da otobandaymış. Şu an konuşamam deyince ben de kapattım.
Haklı Hı. çocuk. Motorda mı acaba? Motor kullanıyor.
Yok, arabadadır büyük ihtimalle.
Arabada. İyi. Tamam, o döner müsait olun.